Merhaba arkadaşlar, yine bir, bir parkur videosunda yine beraberiz arkadaşlar. Bu parkur videosu e, bir özel bir parkur arkadaşlar. E, evet neyse. Bu arkadaşlar aslında ben şeyden bulmuştum. Bir, bildiğiniz gibi ben parkur videoları çekiyorum ya. İşte onun, onların bir tane map'ini bulmuştum. Onun sadece sonunu sonunu ve tabelaları, tabelalarını değiştirdim. Anlayan siz anlamışsınızdır. Neyse parkura hemen başlayalım. Hı, oyun kasıyor. Çünkü arkadaşlar fark ettiyseniz bu facecam'li bir video. O yüzden e, oyun kasıyor. O yüzden yavaş yavaş ilerleyeceğim. Bir arkadaşlar shader yüklediğim için şey var. E, oyunda bir de oradan kasıyor. Minecraft'ı silip yüklemem lazım. Öyle shader silinecek ama ama bu video özel e, shader'la facecam'li bir video çektim. Ee, aslında benim yüzümü bilmiyor, bilmiyorsunuzdur da şey rüzgarın sayesinde öğrendiniz arkadaşlar. Allah siktir. Bir de arkadaşlar e, benim konuştuklarım e, yani ben önce söylüyorum facecam'deki sonra söylüyorum. Mesela ben önce söylüyorum yani çünkü hata var bu facecam şeyimde, başka bir facecam şeyi bulacağım. Neyse anahtar yok. İkinci blok yerden geç. Evet buradan tabii ki de iki blokluk yerden blok blok. Lan yüzüm gözükmüyor. Ne? Allah Allah. Ha siktir. Anam zıplayamadım. Siktir. Oh yes. Ugh. Ugh. Bu video arkadaşlar bir de bu video çok kısa olmuş olabilir. Ah. Sikeceğim yapacağım ise yok. Anan. Anahtar için yaptıklarımız ne lan? Öyle şöyle yapacağız o zaman. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi pelerin öyle. Siz bunu arkadaşlar bir iki gün sonra görebilirsiniz. Parmağım gözüküyor. Parmak iyi. Parmak. Tamam. Abartmayalım. Şöyle şey yapalım da parmak. <clears throat> Geçtim. Allah. Anan. Siktir. Siktir.
Yeah. Okey. Tamam, anahtarı aldık abi. Aslında oyunu ben şey shader yüklediğim için oyun e, kendi kendine yabancı dili aldı. Yabancı dil olduğunda arkadaşlar ne oluyor? Ee, şey oluyor yani, bok oluyor. Bok, bok. Oh. Shader olur. Shader olunca oyununuz kasıyor yani. Fe, bir video çekeceğinizde facecam'le video çekemiyorsunuz. Çok zor oluyor. Evet. Din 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 din. Bir de arkadaşlar bunu e, benim bir tane hayranımdan hayranım bir tane hayran haritası yapmıştı ya. E, işte ondan özenerek yaptım. Özenti değilim yani. Şey yani onun aynısını yaptım gibi bir şey. Hadi sıkalım. Sıkalım ne lan? Dın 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 dın. otuz üç. Oh yeah. Evet arkadaşlar, e, özel haber de buydu. Buydu. otuz üç abone olduk. altmış abone olduğumda şöyle diyeceğim. altmış aboneye ulaştık. altmış aboneye ulaştık. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İyi günler. Abone olmayı unutmayın ve aşağıdan e, beğenmeyi unutmayın. Ve şuradan şu taraftan e, abone olmayı, e, yani şey telefon ya da tablette şuradan abone olmayı ya da e, bilgisayardan izliyorsanız bu videoyu e, aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.